Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Adım Asıl dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem samimi selfie geldi. Çiftimizin yepyeni selfiesini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.